Antik Mısır'da hava ulaşımı. Pek çok medeniyetin geride bıraktığı izlerde hava ulaşımının bilinenden çok daha eski dönemlerde kullanıldığı anlaşılıyor. Buna işaret eden delillerden biri Mısır'da bulunan planör modelidir. 1898 yılında arkeologlar tarafından Saqquara'daki bir mezarın içinde bir planör modeli bulundu. Bu planör modeli yaklaşık M.Ö. 2000 yılında yapılmıştı. Planör modelin teknik özellikleri incelendiğinde ortaya çok daha ilginç bir manzara çıkar. Bu ahşap modelin kanatlarının şekli ve oranları günümüzün teknolojisiyle yapılan uçaklarda olduğu gibi hızdan minimum kayıpla maksimum kaldırma kuvveti sağlayacak şekilde tasarlanmıştı. Bu planör modeli, evrimcilerin sözde ilkel olduğunu iddia ettikleri insanlık tarihi anlayışını temelden sarsan arkeolojik bir buluştur.